Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yine oldukça lezzetli bir pasta tarifim var. Bir borcam dolusu pastayı kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu arada videolarımı izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle kek hamurunu hazırlıyoruz. Bunun için karıştırma kabımın içerisine üç adet yumurtamı alıyorum. bir su bardağı şekerimi de içerisine ekleyerek beyazlaşıp köpürene kadar iyice çırpıyorum. Kekinizin güzel kabarmasını istiyorsanız yumurta ve şekeri iyi bir şekilde çırpmanız gerekiyor. Yani içerisindeki şekerlerin tamamen erimesi ve kremamsı bir kıvama gelmesi gerekiyor. Yumurtamı ve şekerimi çırpmaya devam ediyorum. İstediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi kremamsı bir kıvam aldı. Daha sonra içerisine diğer malzemelerimi ekliyorum. bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir miktar daha çırpıyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya, üç yemek kaşığı kakao ve iki su bardağından bir yemek kaşığı fazla un kullandım. Yani iki su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Unumu da içerisine eleyerek ekliyorum. Daha sonra çırpıcımın en kısık ayarında yumurtamın havasını kaçırmadan çırpıyorum. Eğer çırpıcınızın en kısık ayarı yoksa el çırpıcısı ile de çırpabilirsiniz yumurtanın havasını kaçırmamak için. Yumurtanın havasını kaçırmamamızın sebebi de kekinizin düzgün ve güzel kabarmasını sağlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kek hamurumu hazırladım. Kıvam da bu şekilde. Kekimi dökmek için büyük boy yuvarlak borcam kullandım. Her yerini güzel bir şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum. Kenarlarını da yağlayalım.
Ve kek hamurumuzu borcamımızın içerisine dökeceğiz. Hazırladığım kek hamurumu borcamımın içerisine döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırınımda yaklaşık yirmi dakika içerisinde pişti arkadaşlar. Kekinizin pişip pişmediğini anlamak için kürdan testi yapabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Fırınınızdan alabilirsiniz. Kekim çok güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi kürdanım temiz çıkıyor. Kekimin her yerine kürdan ile delikler açıyorum, sütünü kolay çeksin diye. Bu arada kekimi fırından aldım ve beş dakika bekliyorum sütümü dökmek için. beş dakika bekledikten sonra sütünüzü üzerine dökebilirsiniz. Delikleri açtıktan sonra bir buçuk su bardağı sütümü kekimin üzerine gezdiriyorum. Bu arada sütüm soğuktu. Dolaptan çıkarttığım gibi kekimin üzerine döktüm. Kekim de sütünü çok güzel bir şekilde çekti. Hızlı bir şekilde çekiyor zaten. Kekimi bir kenara alıyorum ve pudingini hazırlıyorum. Pudingi için tenceremin içerisine bir su bardağından bir parmak eksik şeker, üç yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı dolusu nişasta, üç yemek kaşığı dolusu unumu içerisine ekliyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Öncelikle kuru malzemelerinizi karıştırdığınızda pudinginiz daha pürüzsüz bir kıvamda olacaktır. bir litre sütümü içerisine ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Ocağıma aldım. Kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Eğer karıştırmayı bırakırsanız dibini tutar arkadaşlar. Bunun olmasını istemiyorsanız sürekli karıştırmanız gerekiyor. Koyulaştı ve kaynadı. Kaynamaya başladıktan sonra bir iki dakika daha ocağımda tutup ocağımdan aldım. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, iki parça kadar da sütlü çikolata ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırarak erimesini sağlıyorum. Kekim sütünü çekmişti. Hazırlamış olduğum pudingimi kekimin üzerine döküyorum.
Zaten yeterli geliyor arkadaşlar. Pudingimi de döktükten sonra soğuması için bir kenara alıyorum. Soğuduktan sonra buzdolabına koyacağım ve bir saat en az dinlendireceğim. Bir saatin sonunda üzerini kapatmıştım. Kabuk bağlamasın diye. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Soğuduktan sonra üzerini kapatabilirsiniz. Daha sonra tatlım soğudu. Dolabımdan çıkarttım ve üzerine un haline getirmiş olduğum kakaolu bisküvilerimden serpiyorum. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Farklı şekillerde üzerini süsleyebilirsiniz. Ben bu pastayı kumlu pasta olarak hazırladım. Gerçekten oldukça lezzetli bir pasta oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer tariflerimi bu kısmına kadar izleyip beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Tariflerimi beğenirseniz sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz ve daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Pastamı dilimleme aşamasına geçiyorum. Yuvarlak borcam olduğu için bu şekilde dilimledim. Bu şekilde dilimlemesi daha kolay oluyor ve dilimler daha düzgün oluyor. Beni nereden takip ettiğinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi sizlere bir dilim alıp iç kısmının görüntüsünü göstermek istiyorum. Gerçekten oldukça lezzetli gözüküyor. Gördüğünüz gibi kekimiz de çok güzel bir şekilde kabardı. Kıvamı da bu şekilde yumuşacık bir kıvamı var. Ağzınızda eriyip gidecek. Oldukça hafif, kesinlikle kesmeyen bir pasta arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.